Bak ben bunu seçtim. Bence bu çok güzel. Şuradaki gülü versene. Koyalım yanına. Şu mumları da.
Ablan senin bu kadar çalıştığını görse gözleri yaşardı vallahi.
<laughs> Bence de.
İyi oldu mu böyle?
Bence güzel.
Bu ne ya?
Ben içeri gidiyorum.
Ne yaptığını sanıyorsun Sevda? Evcilik mi oynuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yaptığını sanıyorsun Sevda?
Ne işin var senin burada?
Enişteni duydum, geçmiş olsun demeye geldim.
Teşekkürler. Onun için geldin, senin işin bitti. Çok incesin.
Ya Sevda sen bu eşkıyayı göndermedin mi hala? Adamın ne işler çevirdiği belli değil.
Pardon. Eşkıya mı? Ya sen adam tutup Bedir'i dövdürdün maganda gibi, şimdi adama eşkıya diyorsun. Ya çıkıp gider misin şuradan hadi lütfen.
Bak Sevda, bu azmanın ne mal olduğunu öğrendiğin zaman da savunursun bana karşı. O zaman görüşürüz Sevda.
Tibet. Küçülüyorsun biliyor musun? Sana daha önce hiç bu gözle bakmamıştım ama sen annesinin eteklerinin altına saklanan bir zavallıymışsın.
Lafını bil Sevda, ağzından çıkanı kulağın duysun.
Öyle mi? Duymazsa ne olur? Ne oldu? İtlerin yanında olmadan posta da koyamıyorsun artık değil mi? <sighs> Tibet bittik biz, tamam mı? Bittik. Hadi. Git artık buradan. Çık şuradan.